Evet, bir sonraki mücadeledeyiz. Kartlar da karşımıza geldi. İlk tercih bana ait. Saldırı kartı seçmeyeceğim. Gözüm direkt hayalete gitti. Niyeyse bilmiyorum ama hayalet seçeceğim. Belki şampiyonları seçtiğim için, yani baktığım için olabilir. İlk şampiyon seçimini yapmak istemedim. Belki ona yönelik bir şey alabilir diye düşündüm. Gene çok güzel ucuz kartlar var. Ucuz kartlar üzerinden ilerleyeceğim ben gene. Aynı stratejimi bozmayacağım. Alev ruhu var, buz ruhu var, goblinler var, oklar var, zehir var. Madenciyle mi gideriz? Ben bir buz ruhunu bir alayım arkadaşlar. Bir savunma ilk baş kuralım. Üçüncü kart olarak da sanki kraliçe iyi gidecekmiş gibi geliyor. Okçu kraliçe. Aynen ya. Okçu kraliçe üzerinden bir gidelim arkadaşlar. Hele bir savunmayı kuralım. En son kart olarak da saldırı kartını seçebiliriz. Çünkü birçok seçenek var. Ve aynı zamanda kulübe de yok. Bir goblin kafesi var. Barbar kulübesi var. Bir de X-Ray var. Koç binisini seçtiği için barbar kulübesi değil de goblin kafesi çok güzel gider. Aynen öyle. Goblin kafesi bence şu anda biçilmiş kaftan gibi. Elektro ejder içinde Mega Dalkavuk var. Yani minyonlar alır. Mega Dalkavuk bence şu anda elektro dev için, elektro ejder için en iyi seçenek. Aslında orada buz golemi de vardı. Buz golemiyle de çekebilirdik ama onu yapmayalım. Barbar varilini seçti. Kardeşim o bir işe yaramaz orada. Gerçi biz kraliyet domuzlarını alırsak bir tık sanki sorun yaratabilir gibi ama ya büyük büyü almak istemiyorum. DS'yi ucuz tutacağım. Okları aldım o yüzden. Alev ruhu da gidebilir ya. İki ruh oldu ama gene de gayet tatlı. Şimdi adam başka atak birimi seçecek mi? Bir de bu var. Yapıyorlar yani <laughs> arkadaşlar. 2-3 atak birimi alan da var biliyorsunuz yani. Şimdi bir tane atak birimi var ama bir tane daha seçebilir mi? Bak yine en son saniye kadar bekletti. Goblinler aldı, tamam. Ben kraliyet domuzlarını alacağım sanki ya bu arada. Çift yönde gidebiliriz. Çift yönde durduramaz gibi sanki. Bak yine son saniye kadar. Arkadaşlar niye böyle yapıyorsun kardeşim? Zehir aldı, evet. Tamam, kraliyet domuzlarıyla ilerleyeceğim. Çift yönlü gideceğim. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Evet, istemsizce güzel bir deste seçtik bu arada ya. Direkt kraliyet hayaletiyle başlayabilirim. Hocam direkt atıyorum. Oo, gırla iksir harcadım.
Tamam, birazcık sakin oynamam lazım. Çünkü şu anda bir koç binicisi gelecekmiş gibi bir hissim var. Bak enayiliğe bak. Bir an onu var ya karadan vuracakmış gibi hissettim. Allah'tan var ya herif koç binicisini tersten atmadı ha. Mega Dal kavuğu karadan sanki tutacakmış gibi bir hisse kapıldım niyeyse. Gel böyle kardeşim. Şöyle arkadaki minyonlara da vursun diye attım ama hasar yedik. Bayağı hasar yedik. Daha erken atabilirdim. Buz ruhunu bir dahakine şeye saklayacağım. Koç binicisine. Döndürürüm ben onu. Gel kardeşim böyle. Bizde iki tane ruh var. Desteği böyle fırık fırık döndürürüz. Çift yönlü gidersen bu herifin beni yakalamasının çok zor olacağını düşünüyorum. Aynen öyle bak mesela. Dünyanın iksirini harcadı. 4 iksiri durduracağım diye. Dur. Kraliçeyle ben bunları ikisini de tutarım bence. Gel kardeşler. Şöyle üçüncü birden gelir mi ok? Aynen öyle. Tamam. Elimde buz ruhu var. Evet, güzel attın. Tebrik ediyorum. Gönder. Gönder gelsin. Yok, göndermeyecek, dur. Şimdi gaza gelip gönderebilir. Ha, bunlarla mı göndereceksin? Tamam. İnat etti ya. Oğlum ben hata kalkarım o zaman. Şöyle hayaletin olduğu tarafa doğru 3 tane bıraktım. Tamam. Kraliçe o sağ tarafı savunur. Sol tarafı pardon. Bayıldın. Oğlum. Vurmaz değil mi lan o? Kraliçe de var sol tarafta. Tamam, vuramadı. Bir daha kalkıyorum atağa. Derken alev topunu yapıştırdı üzerine. Vur. Oh, içinden geçtik. Vur lan. Tamam, bitti arkadaşlar. İki tane oka işi bitiriyoruz. Ha, şu birinci ok. Gel kardeşim. Heh, şu da. Tamam, son atağını da yaptın kardeşim. Şu da ikinci ok. Kaldı ki zaten kraliçe vurdu. Mis.
Taktik kokan bir maç. Bir sonraki mücadelede katıldık. Şu anda kartlarımıza şöyle bir bakıyor. Evet, fıçı gördüm. Güçlü madenci var. Yani bu seçim ekranlarındaki kaybettiğim zaman çok fazla arkadaşlar. Ben buraları büyük bir ihtimal video içerisinde kırpacağım gibi gözüküyor. Bütün rakiplerim son saniyeye kadar genelde neredeyse bekliyorlar. Ve bu inanılmaz zaman alıyor. Yani seçim ekranını direkt geçip son desteleri belki de gösterebilirim, bilmiyorum. Bunları edit yaparken bakacağım, göreceğim. Oo, süper oldu. Gel bakalım kardeşim böyle. Direkt onlarla atmakla da... Allah Allah, daha neler. Yedirdi. Kardeşim be, sağlam yedirdin ama. Gitti kanka. Nasıl ittiriyor baksana gece cadısını. Tamam, bu okları kullanacağın zaten belliydi. Kanka çok sağlam hasar yedin. Hızlıca bir atağa kalkacağım çünkü bütün iksirini bitirdiğini düşünüyorum. Gayet tatlı. Sağlı sollu çok güzel hasarlar verdik. Şimdi şunları da bir bayıltayım. Bir geri dönün arkadaşlar. Tamam, süper. Son iksirini oraya harcadığından eminim. Evet, GG. Sağ tarafı aldık gibi gözüküyor. Hızlı bir galibiyet gibi duruyor şu anda. Bir dakika dur. Erken konuşmayalım. Adam Allah'tan okları yetiştirdi. Attı da hani yıl sonra attı. Şimdi korumalarım var elinde. Bir de serserilerim var. Aynı şekilde yarasalarım da var. Ay, basamadım. Oh, sol tarafa da çok tatlı hasar verdik. Mükemmel. Daha şok birliğini kullanamadım arkadaşlar. Sözde madenciyle atak yapacaktık. Peki hocam. Bari bir tane yapalım. Ha, bu ikinci değil mi? Ayıp olmasın ya. Şaka yapman Acun Bey. Ha, 2x'e de girdik. Kanka sen onu oradan atıyorsun ama. Bak. Bu neydi şimdilik? Ayıp değil mi? Ulan bocaladım, ne yapacağımı şaşırdım ya resmen. Böyle dur koçum. O şok birlikleri şeyleri görmüyor, görüyor musun? Aga be, inanılmaz. Atıyorum hocam. Gönder yarasayı. Niye göndermiyor bu çocuk yarasayı? En sona gönderiyor ki hep. Oo dur. Sıkıntılı. Burayı kaybetmememiz lazım.
Vurma. Süper. Tamam, bitti o iş kanka. Ay, yakalıyordu az kalsın. Neyse, sıkıntı yok, hallettik arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Evet, bir sonraki mücadelede başladık. Kartlar da karşımıza geldi. İlk seçim bana ait. Anka kuşu var. Kırmızı kırmızı gözüme çarptı. Bak aralarında tek kırmızı kart da buydu. Sanki beni al dermişçesine aldım vallahi Anka. Ve kartlara bakıyorum, çok güzel kartlar var. Büyücü ve Dart Goblin'i. Tomruk gider. Mini Pekka da gider büyücü için. Gayet iyi. Kartlar çok iyi arkadaşlar. Bait deste rahat rahat oluşturabiliriz gibi geliyor bana. Ki oluşturacağım da. Erkenden belli etmeyeyim diyeceğim ama onu da kaptırmak istemiyorum. Fırçayı alırım ya. Hiç erkenden belli ettim arkadaşlar destemi. Yapacak bir şey yok. Adam zaten gitti felaket kulesi aldı. Oo. Gitti bu sefer de yıldırım aldı. Kardeşim be. Yardırdı yardırdı bildiğin. Mezar taşı gider kanka Pekka'ya. Goblinleri de alabiliriz. Hani mezar taşını bir şekilde kırsa bile ne? Goblinlerle de iş çıkartabiliriz gibi gözüküyor. Yalnız büyü eksikliği var bende. Bir tane sadece tomruk var. Alev ruhu da var ama adettendir. Bir tane büyü alayım ya. Elim çok güzel. Çok çok iyi bir deste var elimde. Bu adamın beni geçmesinin imkanı yok gibi gözüküyor. Yani kendi kendini bana hibe etti gibi bir şey. Sanki kendi destesi de şey. Bu deste. Adamsın lan Dart Goblin. Yani Pekka ve büyücü destesi kullanıyormuş gibi geldi bana. Çünkü direkt o da ona odaklı bir şekilde oyun çıkarttı. Yani benim seçtiğim desteğe hiç dikkat etmedi bu arada. Bu adamın benim kulemi yakalama ihtimali çok çok düşük. Ben çok büyük bir yanlış yapmazsam eğer rahat rahat götürebilirim gibi gözüküyor. Buyurun. Buyurun. Desteği hemen çevirmem lazım. Arkadaki büyücüyü almam gerekiyor. Gel böyle. Büyücü bey. Heh, onları bana hibe ettin. Arka tarafa eğer ok atmasaydı. Vurur musun küçük enişte? Ay, adam var ya kalp krizinden gidiyordu az kalsın. Ciddi misin lan?
Evet, sinir bozucu bir combo yaptı biliyor musun bu arada? Ölü canlı Dart Goblin'in arkasına önüne şövalye koydu. Böyle sürekli hızlı hızlı atağa kalkacağım. Şimdi o bana tam bir combo ile kalkamayacak. Çünkü ben sürekli olarak destesini böleceğim. Kaldı ki minyonları da bana hibe etti. Ne yapacaksın? Benim de desteği çevirmem lazım. Adam gibi adam ya. <laughs> Lap diye ortaya koydu, görüyorsun değil mi? Hocam peki. Ben yine bir mezar taşıyla başlayayım arkadaşlar. O da PK ile başladı reis. Tamam dur, Anka ile başlıyorum. Yalnız Dart Goblin'i çok iyi kullanıyor herif, biliyor musun? Yani doğru zamanlarda doğru yerlere atıyor. Peki hocam. Oo güzel. Felo'yu da çok güzel kullandı. Ama yemez. Ya var ya. Atayım atmayayım arasında kaldım ama neyse salla. Hasar takasında baya baya öndeyiz. Evet bu artık ben bittim. Hani mumu nereye dikim hamlesiydi. Gel böyle. Tamam, köprüden. Şöyle birazcık iksir tasarrufu yapmak istiyorum. Tamam, bir tane daha vurdum. Süper. Atıyorum hocam. Büyüye bile dönebiliriz artık arkadaşlar buradan aslında. Ama gerek yok. Fıçı zaten her türlü gidip vuruyor. GG. Yani bana yapabileceği çok bir şey yoktu arkadaşlar. Ben çok zıt bir deste aldım. Ve adam da hiç müdahale etmedi buna. Evet, yeni mücadeleye başladık. Kartlar dağıtıldı. İlk seçimi bana bıraktı. Ben yine hızlı bir deste seçeceğim. O yüzden iskeletlerle başlayabiliriz gibi. Dart Goblin de var. Ama iskeletler ya, gel. Baksana kraliyet devi var. Golem var. Dev var. Madenci var. Pekka var. Bak madenciyi aldı. Evet, güçlü madenciyi alacağım ben. Barbar varilini de alabiliriz. Aynen. Adam roket aldı ya.
Yani fıçıyı direkt alacağım. Bu arada fıçıyı alsam bile durdurabilecek bir kartı yok gibi duruyor. Net bir tomruk ya da büyüsü. Aynen direkt fıçıyı alacağım. Eğer fıçıyı almazsa var ya çok iyi olur. Adam gibi adamsın. Tamam, ben fıçıyı alacağım. Yalnız adam da tehlikeli bir deste yaptı şu anda. Mezar taşını alacağım. Duvar yıkıcılar için. Oo, iki tane hızlı deste. Evet, bu adam olaydan anlıyor arkadaşlar. Goblinler için çarpmayı alabiliriz. Tamam, çarpmayı alıyorum. Bir de hayalet de var. Alan hasarlı vuruyor. Dart Goblin'i de var. Hayalet ya sanki. Eğer Dart Goblin'ini almazsa Dart Goblin'ini de alabilirim. Aslında avcı da var ama avcılık bir durum yok ya bu arada. Bait'e birazcık doğru dönmem lazım. Birini kurtarsa birini avantaj haline çevirebiliriz. O yüzden Dart Goblin'i ya. Hiç düşünmeye gerek yok. Aynen öyle. Fabio. Hadi bakalım Fabio. Sen mi ben mi? Bol şans kardeşim. Madencileri sürekli olarak yakalamam lazım arkadaşlar. Çarpma atabiliriz. Goblinler de vurmasın en azından. Bizim mezar taşımız şimdi adama yarayacak. Oh, güzel iskelet biriktirdin ha sayemde. Parasını isterim. Evet, yakalayamadık. O ne kardeşim öyle? Ay çok tatlı. Sağlı sollu mükemmel hasar verdik. Oğlum adam Dart Goblin'le roket attı lan. Bu ne öfke oğlum öyle? Allah Allah. İşime gelir. Bravo hocam. Sen gel böyle koçum. Büyük adam. Yeteneği de kullanamadı. Bu ne yetenek Acun Bey? <laughs> Kanka o kuleyi de alır mıyız?
Oh, bıçın çocuklar. Adam gibi adamsınız. Kanka yani çok normal değil mi ya bu arada? Ya aslında bilinçli de davranıyor şu anda. Hani oyunun gittiğinin farkında. Ama gene de ben de enayi. Gene de yani orada nasıl böyle büyük bir yanlış yapabilir? Oyunun başlangıcında Dart Goblin'le roket atmak nedir ya? Oyunda satmasını da biliyor yani, anladın mı? Şu an bir tuhaf oldum, tuhaf hissettim, anlamadım. Duygu karmaşası yaşıyorum. Ben buna direkt 3 taşı çekiyorum arkadaşlar. Gum. Son karşılaşmanın da startını verdim. Bu da bizim 6. lig savaşımız olacak sanırım. İlk seçim bana ait. Topu seçebiliriz. Valla direkt karadan ve ucuz bir savunma ve güçlü bir savunma olduğu için direkt topu seçtim. Yıldırımı aldı. Oo, bir dakika. Muhafızları aldı. Tomruğu kaptırmak istemiyorum ona. Tomruk iyi duruyor ama atak birim olarak fişekçi de var ya. Şimdi normalde güçlü madenciyi seçecektim ama muhafızlar kartı benim dengemi çok bozdu. Birazcık farklı bir stilde oynamam gerekecek. Korumalar var. Korumaları da alabiliriz. Bombacı var. Hayalet var. Oo kardeşim. Köstebek aldı. Tam korumalar. Ya bir kere kesinlikle kafadan korumalar olması lazım. Tamam mı? Çünkü elit barbarları var. Hayaleti de köstebek için aldım. Aslında diğer korumalar için de, muhafızlar için de aldım ama hani en azından köstebeği de savunabiliriz onunla. Adam karadan çok güçlü arkadaşlar. O şeyde bombacıyı da alabiliriz. Anladın mı? Ben de tomruk var oğlum. Niye gittin onu aldın ki? Bombacı ya. Ve ben bu adama sanki sadece kraliyet domuzlarıyla saldırabilecekmişim gibi geliyor. Aynı zamanda adam yıldırımı seçti arkadaşlar. Buz büyücüsü veyahut da buz golemi mi alsam? Muhafızlar da var aslında. Buz büyücüsü çok iyi bir seçenek gibi duruyor ya. Her seferinde yıldırım atamaz ki buna. Ve buz büyücüsü mükemmel iş çıkartır. Aynen öyle. İnşallah hesabım kitabım doğru tutar. Tutmazsa eğer GG arkadaşlar. Bilmiyorum, adamın karadan çok sağlam bir destesi var. Şimdi muhafızlar dışında bir kart, atak kartı seçmiş olsaydım eğer arkadaşlar elit barbarlardan ya da muhafızlardan ileriye geçemezdim. Mecburen bunu ikiye bölerek hareket etmem gerekecek. Saldırımı. Bak süper bir ortam var. Adam gibi adamsın.
Çok iyi oldu bu. Oğlum geçen el roket, bu el yıldırım oyunun başlangıcında. Bu ne özgüven. Bu ne yetenek Acun Bey. Tamam gel böyle kardeşim. Aa dur lan, adamın elinde elit barbar vardı. Ben bunu niye attım? Bir dakika hocam, bu adam var ya böyle lap diye çıkar gelir. Elim hazırda şu anda. Gönder. Göndermiyor. <laughs> Korkuttu beni ya elit barbarlar bir anda. Tamam, tekrardan başlayacağım. Desteği çeviririm en azından. O muhafızları attığında da tekrardan atağa kalkabiliriz. Ama bir dakika dur hocam. 2x'e girdiğimizde bizim ataklarımız daha hızlanacak. Çünkü adamın elindeki deste ağır. Bak geliyor kardeşim, görüyor musun? Böyle gel. Fişekçi. Sen adamın dibisin ya bu arada. Abi mükemmel çalıştı sol tarafta. Bir de atağa kaldırıyor bizi. Sen bir bayıl kardeşim. Onlar biraz vursunlar. Aynen öyle. Ay tertemiz. Ya ben diyorum bu fişekçi var ya, çok başka bir alem bu şey kart ya. Gerçekten. Çok değişik bir mekaniğe sahip bir kart. Çok ciddi de hasarı var. Tamam gel. Hocam bu ikisi bile ne yeter sana. Oğlum nereye attın lan? Bak fişekçiyi öldürdü. Yemez. Oğlum adam yaklaşamadı bile ne. Tamam bir hata daha kalkıyorum. Sol tarafı da destekleyeceğim. Hocam be sattı sanki bir tık. Sağ tarafı aldık. Böyle gelin arkadaşlar. Fişekçi çalışsın. Miko. Kanka sat. Adam gibi adamsın. Ağzından da cümle bitmeden herif sattı ya. Alır mıyız 3 taç? Ne? İyi oyundu. Bol şans. Şimdi 6. lige de ulaşmayı başardık. Gırla ödülümüz var arkadaşlar. İlk baş şu lig yolundaki ödüllerimizi toplamak istiyorum. 3000 altın. Daha sonrasında 250 tane joker kartı sıradan. 3000 daha altın. 6000 daha altın. 50 tane daha joker kartı ender. 6000 daha altın. 10 tane daha joker kartı destansı. 3000 daha altın. 6000 daha altın. Bir ifade.
Bir tane Joker kartı efsanevi. 6000 daha altın. Oo, daha gidiyor lan hala. Bir tane daha şampiyon Joker kartı mükemmel. 6000 daha altın. Oğlum daha hala var lan. 250 tane daha Joker kartı. 6000 daha altın. 50 tane daha Joker kartı Ender. 6000 daha altın. Ve evet, bitti. Videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.